Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, selamı sizlerin üzerine olsun inşallah. Bu sohbetimizde namazın mahiyetini inşallah aktarmaya çalışacağız. Dilimiz döndüğü ölçüde. Rabbim hakkıyla istifade ettirsin. Evet, günde beş vakitte Rabbimizin huzuruna durup ona kulluğumuzu arz etmeye çalışıyoruz. Fakat namazla neyi kastediyoruz ? NAMAZIN MAHİYETİ NEDİR ? Biraz da bu husus üzerinde inşallah tefekkür etmeye çalışalım. Namaz, kul ile Rabbi arasındaki gizli bir bağdır. Esrarlı bir iletişim vasıtası, sırlı bir köprüdür. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de yüz yerde edasını emretmiştir. Eğer daha büyük bir hakikat olsaydı, imandan sonra Allah Celle Celaluhu başka bir şey emrederdi. Ama imandan sonra en çok emredilen husus namazdır. Namaz, imandan sonra en büyük hakikat ve ibadettir. Kul, namaz ile Allah'ın dergahında ve kendi huzurunda kusurunu ve acziyetini görüp Allahu Teala'nın terbiye edeceğini bilir. Çünkü Allahu Teala'nın bir başka ismi de Rab, yani terbiye edicidir. Böylece insan Allah'ın sonsuz kudret ve ilahi merhametinin, şefkatinin önünde hayretle, muhabbetle ve sevgi ile secdeye kapanır ve ona yalvarır. Kul kendi kusurunu görerek yalvarış ile istiğfar eder, Allah'ı zikreder. İşte bütün bu ibadetlerin de birleştiği, hepsini kapsayan ibadet namazdır. Namaz, <clears throat> kulun Allah ile olan bir randevusudur, buluşmasıdır. Mümin olan her kimse de bu randevuya, bu buluşmaya aşkla, heyecanla gider. En içten şekliyle Allah'a yönelir, Allah'ı zikreder, aczinin bilincinde onun rahmetine sığınır. Öyle değil mi ? Bütün ihtiyaçlarımız karşısında insanın ihtiyacı çoktur. Sıkıntılarını, ancak ve ancak Allah Teala karşılayacaktır. Ve kul kendini Rabbına teslim edecektir. Namaz işte kulun Rabbına teslimiyetidir. Namaz kulun kendi acziyetini, aciziz, kusurluyuz, noksanlıklarımız var, çaresizliğimizi, bir hiç oluşumuzu idrak ederek Cenab-ı Hakk'ın rahmet kucağına kendimizi atmamızdır namaz. Allah ile olan en sarsılmaz bağımızdır ve bütün ibadetlerin de özüdür. Allah'a olan yakınlığımızın ve teslimiyetimizin kanıtıdır namaz. Allah'a yönelmek, ona bağlamak demektir. Dünyevi her şeyden kalben, ruhen ayrılmak, aradaki zincirleri kırmak, kaldırmaktır namaz. Namazda amaç, sonu olan her şeyi terk ederek sonsuz olana yönelmektir. Namaz, nefsimizin cin ve insan şeytanlarına karşı insanoğlunun kalp ve aklını, ruh ve cismini günahlardan kurtaran muazzam bir ibadettir. Ve aynı zamanda namaz mümin için hicrettir. Rabbini tanıyan insan yanlış davranışlarını, düşüncelerini, alışkanlıklarını, dünyaya ait olan her şeyini bırakarak yalnız ona yönelir, kıyam eder, namazla Rabbına hicret eder. Ona boyun eğer, gönülden teslim olur ve ondan yardım diler. Namaza dururken başlangıcı neydi? İftitah tekbiri. Evet. Namazla alakalı daha bu hususla alakalı yine bilgilendirme yapacağız ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi neydi? Namaza durulacağı zaman önce güzel bir abdest alınmalı. Sağlam bir abdestle, sağlam bir niyetle Rabbin huzuruna durulmalı.
Namaz, <clears throat> Cenab-ı Allah'ı tesbihtir, tazimdir, şükürdür. Yani Allahu Teala'nın celaline karşı sözümüzle ve fiilimizle Sübhanallah deyip tasdik etmektir. Kemaline karşı dilimizle ve amelimizle Allahu Ekber deyip Allah'a tazim göstermektir. Yine Cenab-ı Hakk'ın cemaline karşı da kalbimizle, dilimizle ve davranışlarımızla Elhamdülillah deyip şükretmektir. Namaz nasıl ki Fatiha Kur'an'ın özüdür. Evet, Efendimizin ifadesiyle Fatiha Kur'an'ın özüdür, hülasasıdır, özetidir. İnsan da bütün kainatın fihristesidir. Namaz da hasenata, sevaplara ifade eden, sevapları toplayan, cem eden bir ibadettir. Yani kul kıyamda, rükuda, secdede meleklerin ibadetini bir manada temsil etmektedir. Aynı zamanda taşlar, ağaçlar ve hayvanların o ibadetlere benzeyen durumlarını da andıran bir ibadettir namaz. Namaz, <clears throat> Allahu Zülcelal tarafından her yirmi dört saat zarfında belirlenen vakitlerde manevi huzura yapılan bir davettir. Ayet-i kerimede belli vakitlerde namaz size farz olundu buyuruyor Cenab-ı Hak. Günde beş defa kulunu kendi huzuruna davettir namaz. Allahu Teala tarafından yirmi dört saatlik zaman diliminde belirlenmiş vakitlerde kulunu huzuruna davettir. Namaz çok kıymetli ve mühim ve de az bir zahmetle kazanılan büyük bir ibadettir. Hem ruhun, hem kalbin, hem de aklın büyük bir rahatı vardır namaz ile.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Bir kul namaza duracağı zaman Allahu Zülcelal, ey meleklerim, kulum huzuruma duracak. Rahat bir ibadet edebilmesi için üzerindeki günahları alın buyurur. Kul bu şekliyle Allahu Ekber diyerek namaza başlar. Namazını bitirir. Bitirdikten sonra melekler, Ya Rabbi, kulun namazını bitirdi. Artık günahını tekrar yükleyelim mi diye sorarlar. Allahu Zülcelal de, üzerinden günahını aldığım kulumun tekrar aynı günahı üzerine yüklemek benim şanıma yakışmaz buyurur. Affettim buyurur. Evet, muhakkak ki her namaz kılan namazın akabinde o ruh hafifliğini hissedecektir. Kendisini mutlaka hafif hissedecektir. İşte Cenab-ı Hak namaza duran kulunun üzerinden günahını aldığı için kul manen o rahatlığı yaşayacaktır. Bunu da mutlaka hissetmişsinizdir, hissedeceksinizdir. Namaz ile kul her şeye kudreti yeten, güç ve kudret sahibi olan Rahimi Kebir, Kerim'in kapısını niyaz ile çalarak nihayetsiz ihtiyaç ve arzularına kavuşacağını bilerek sadece Allah'tan isteyeceğini bilir. Aciziz ve bütün acziyetimizle beraber bütün sıkıntılarımızı giderecek olan sadece Hak Teâlâ'dır. İşte kul bu acziyetinin farkına vararak Rabbin huzuruna durarak ona kendini teslim etmesi, kulunun huzuruna geldim demesidir namaz. Namaz müminin dünya hayatında kalbine zenginlik verecektir. Bir rahatlık, bir huzur. Aynı zamanda kabirde bir ışık olacaktır. Yine mahşerde senet ve berat olacaktır. Sırat köprüsünde de nur ve bizi cennete alaya uçuracak olan bir burak olacaktır namaz.
Beş vakit namazı kılmak hem çok kolay hem de hafif bir ibadettir. Yani şöyle düşünmek lazım. Allah Celle Celaluhu bizlere bir gün içerisinde yirmi dört saat gibi bir zaman bahşetmiş. Bunun bir kısmı maişetimizi temin etmek için, çalışmak için, dünya hayatı için. Bir kısmı dinlenmek için, uyku istirahat için. Bir kısmı yeme içme, aile efradıyla hemhal olma için. Bakın yirmi dört saatlik bir zaman diliminin Allah Celle Celaluhu sadece bizden bir saatini istiyor. Yani sabah namazının sünneti farzı dört rekat, öğlen namazı on rekat, ikindi namazı yirmi rekat, akşam namazı beş rekat, efendim yatsı namazı vitirle beraber on üç rekat. Hepsini toparladığınızda ancak ve ancak bir saatimizi alır. yirmi dört saat gibi bir zaman bize bahşedilmişken Allah Teala bunun sadece bir saatini bizden emanet istiyor. Emanet. Emanetten kasıt nedir? O bir saatlik namaz için ayıracağınız zaman sizin cennet garantinizdir. Evet. İnşallah sonraki sohbetlerimizde de yine hatırlatacağız ama hadiste nasıl buyuruluyor? Namaz mümin ile kafir arasındaki bir perdedir. O perdeyi kaldıran, yani namazı terk eden, perdeyi kaldıran ona benzemiş demektir. Mümin ile kafiri birbirinden ayırt eden bir ibadettir namaz. Namazı kaldıranın kafirden farkı yoktur. Çok ağır bir itham. Yine hadislerde Efendimiz ne buyuruyor? Namaz dinin direğidir. Namazı terk eden o direği kaldırmıştır. Ne manaya geliyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o dönemde, yaşadıkları dönemde, yani ev yapımı düşünün, çadırı düşünün. Bir evi ayakta tutan ortadaki direktir. Çadırı ayakta tutan ortadaki direktir. O direk kırıldığı zaman çadır çöker, bina çöker. Dolayısıyla namaz dini direğidir.
Terk eden o direği ortadan kaldırmıştır. Yine hadislerde de ifade ediliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, bir kimse beş vakit namazını kılar. Tabi yıl içerisinde Ramazan orucunu da tutar. Bununla beraber maişetini, evin geçimini temin etmek için çalışır, çabalar. Sonra o kazancı aile efradına harcar. Evin ihtiyaçları her ne olursa olsun namazını terk etmediği sürece, namazını kıldığı sürece o kimsenin geliri evde çoluğuna çocuğuna harcasa bile sadaka hükmündedir. Yani bir iş düşünün. Namazını kılıyor, günlük işine gidiyor, ay sonunda maaşını alıyor, o maaşıyla evinin ihtiyaçlarını gideriyor. Harcadığı her kuruş sadaka hükmündedir. Bir çalışan düşünün. İş yeri sahibi patron. O da yine namazını kılmak kaydıyla işiyle gücüyle uğraşıp elde ettiği gelirinin tamamını ister aile efradına harcasın, isterse işçilerine maaş olarak versin, sadaka hükmündedir. Ama namazı terk ederse bu sevaptan mahrumdur. Evet, namazın böyle güzellikleri de var. Cenab-ı Hak razı olacağı şekilde kulluk şuuruyla samimi olarak namaz kılmayı nasip ve müyesser eylesin. Rabbim bütün ibadetlerimizi kabul eylesin. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, selamı sizlerin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.